E burada.
Beni biri çıkarsın.
Aa, size doğru geldi.
Abi toplanalım hep beraber bir şey yapalım hadi.
Beni biri çıkarsın.
Vay orospu.
Beni çıkarsın buradan.
Bakalım bakalım çok güzel.
Bak şu sola girdi, az önce girdi hem de.
Aa, sesi geliyor.
Ananı sikeyim.
Alın.
Gel lan. Gel amına kodum. Ananı sikeyim.
Böyle <laughs> atar yapınca korkunç olmuyor.
Vay.
Lan abi beni kurtarın.
Oo Mert.
Yapmayın. Yapmayın.
Allah.
Yapmayın. Abi beni kurtarın.
Mert geri gel.
Kardeşim Allah'a emanet.
Kardeşim görüşürüz.
Ağaçtan geçsen
Hayır.
İyi Mert, biz bunu parktan aldık değil mi?
Neredesin sen?
şeyden gittim. Giriş geldiğimiz yer var ya, oradan
Evet.
Aa!
sola girdim abi.
Orospu.
Geri. Geri geliyorum abi.
Ordi.
Dur. Dur.
Kardeşim.
O ne demek? Ha? Geldin mi? Kardeşim gel sarılalım.
Ben hemen VC gidip geliyorum.
Hemen
Altıma yap. Hemen.
Koş koş.
O kim? Geri gel. O kim?
Burada götü gözüküyor. Bu ne amına koyayım?
Burada bak, burada bak, burada bak.
Aa, çok hızlı koşuyormuş.
<laughs>
Bu farklı bir şey. Bu farklı bir şey.
Kanka bak. O
Bu farklı bir şey.
Ananı avradını, bu ne?
başka bir şey. O ne ya?
Orada o ne lan?
Görüyor musun siz de onu?
Abi.
Oğlum.
Bize doğru geliyor.
Abi. Böyle ağaç ama
Sen ciddi misin?
Hayır, anlatıyor.
Duyuyorum ya.
Greb o, greb.
rap mi o? <laughs> Gerizekalı.
Onunu sikeyim.
Selamünaleyküm.
Greb de o harbiden biri var lan.
Aa, geliyor.
Arkamızda koş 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 koş.
Geliyor. Seken seken geliyor.
Koş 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 koş.
Seken geliyor. Bundan kaçabiliyorsun.
En arkada ben varım, en arkada ben varım. Birisi arkama geçsin.
Geliyor.
Siz de sekin.
Birisi arkama geçsin. Birisi arkama geçsin.
Bak
Koş. Hemen buradan git yoksa kalbini kırmak zorunda kalırım derim. Nerede dönüş?
Oo! Çıkmazda kaldık amına koyayım.
çalıya gir. Ayarlaydık. Çalıya gir.
Gir çalıya, gir çalıya, kıpırdama.
Anne!
Kıpırdama.
Bak bence bu kapıdan gir. Kapıdan giriyorum.
Gel lan pezevenk.
Ne <laughs> oluyor abi? Geliyor.
Geliyor mu?
Bak geliyor, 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 geliyor. Koş, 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 koş. Sol, sağ, sol, sağ, sol, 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 sol.
Sol.
Sol, sağ, sol, sağ, sol, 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 sol.
Ben öldüm.
Sol, sağ, sol, sağ, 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 sağ. Çıkmaz sokak mı?
Çıkmasa geldi.
Gir içeri.
Tamam Tukan abi.
Amına koyayım. Oğlum fake atacağım lan. Ay ananı sikeyim.
Yani çıkayım mı sağdan?
Oğlum çık çık, Tukan abi yiyor şurada, görmüyor musun?
Ya böyle yamakasi gibi duvardan.
Önünüzde yaratık var. Bana geliyor. Yok, size geliyor.
Sağ.
Oğlum.
Ben kovalıyorum yaratığı.
Sol.
Aa! Ne oluyor?
Yakaladı. Aa, birini yakaladı. 7 oldu.
Ananı sikeyim. Ben gene yalnız kaldım orospu çocukları.
Aa, bana geliyor. Ben
Oğlum Yıldız'a gideriz.
Gel.
Gel al ısır.
Bana nereden geldi lan?
Ha.
arkanızdayım. Yaratık mı burada? Bu. Ama nasıl yapacağız? Diğerleri çünkü İngilizce.
Geliyor.
Oh! Dön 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 dön.
Aa, geliyor. Aleve. Alev alev.
Çok hızlı geliyor, çok hızlı geliyor.
Yandım sen.
Hayır, yakalayamadım.
<laughs> Aha dur.
Bu alev işi iyiymiş ya.
Gelin şu geriye.